Ya ne yapalım abi, böyle bir topluluk işte içeride oturuyoruz. 4-5 kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. I'm Shago, Shago, I'm Pablo.
Triple like a narco, narco. Got dope like Pablo, Pablo. Cut dope like Pablo. Cut dope, chop tree with the Draco, Draco. On the triple like.
Ya ne yapalım abi, böyle bir topluluk işte içeride oturuyoruz. 4-5 kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. I'm Shago, Shago, I'm Pablo.
Triple like a narco, narco. Got dope like Pablo, Pablo. Cut dope like Pablo. Cut dope, chop tree with the Draco, Draco. On the triple like.
Ya ne yapalım abi, böyle bir topluluk işte içeride oturuyoruz. 4-5 kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. I'm Shago, Shago, I'm Pablo.
Triple like a narco, narco. Got dope like Pablo, Pablo. Cut dope like Pablo. Cut dope, chop tree with the Draco, Draco. On the triple like.
Ya ne yapalım abi, böyle bir topluluk işte içeride oturuyoruz. 4-5 kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. I'm Shago, Shago, I'm Pablo.
Triple like a narco, narco. Got
Ya ne yapalım abi, böyle bir topluluk işte içeride oturuyoruz. 4-5 kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. I'm Shago, Shago, I'm Pablo.
Triple like a narco, narco. Got dope like Pablo, Pablo. Cut
Ya ne yapalım abi, böyle bir topluluk işte içeride oturuyoruz. 4-5 kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. I'm Shago, Shago, I'm Pablo.
Triple like a narco.
Ya ne yapalım abi, böyle bir topluluk işte içeride oturuyoruz. 4-5 kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. I'm Shago, Shago, I'm Pablo.
Triple like a narco, narco. Got
Ya ne yapalım abi, böyle bir topluluk işte içeride oturuyoruz. 4-5 kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. I'm Shago, Shago, I'm Pablo.
Triple like a narco, narco. Got dope like Pablo.
Böyle bir topluluk işte içeride oturuyoruz. 4-5 kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. I'm Shago, Shago, I'm Pablo.
Triple like a narco, narco. Got dope like Pablo, Pablo.
Ya ne yapalım abi, böyle bir topluluk işte içeride oturuyoruz. 4-5 kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. I'm Shago, Shago, I'm Pablo.
Triple like a narco, narco. Got
Ya ne yapalım abi, böyle bir topluluk işte içeride oturuyoruz. 4-5 kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. I'm Shago, Shago, I'm Pablo.
Triple like a narco, narco. Got
Ya ne yapalım abi, böyle bir topluluk işte içeride oturuyoruz. 4-5 kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. I'm Shago, Shago, I'm Pablo.
Triple like a narco, narco. Got
Ya ne yapalım abi, böyle bir topluluk işte içeride oturuyoruz. 4-5 kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. I'm Shago, Shago, I'm Pablo.
Triple like a narco, narco. Got dope like Pablo. Pablo.
Ya ne yapalım abi, böyle bir topluluk işte içeride oturuyoruz. 4-5 kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. I'm Shago, Shago, I'm Pablo.
Triple like a narco, narco. Got
Grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. I'm Shago, Shago, I'm Pablo.
Triple like a narco, narco. Got dope like Pablo. Pablo. Cut dope like Pablo. Cut dope. Chop trees with the Draco. Draco. On the
Ya ne yapalım abi, böyle bir topluluk işte içeride oturuyoruz. 4-5 kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. I'm Shago, Shago, I'm Pablo.
Triple like a narco, narco. Got dope like Pablo. Pablo. Cut dope like Pablo. Cut dope.
Ya ne yapalım abi, böyle bir topluluk işte içeride oturuyoruz. 4-5 kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. I'm Shago, Shago, I'm Pablo.
Triple like a narco, narco. Got dope like Pablo. Pablo.